Başla.
Haluk Bey hayırlı Ramazanlar. Selam olsun. Görüşmek üzere. Kapat.
Haluk abi selam.
Tamam sen.
Erdal kendini de çek. <laughs> Akşam YouTube'da izlersin bizi.
Sen de bir şey söyle.
Sen de söyle. Çek.
Abi şu an
Devralıyorum.
tamam dur dur görüntü bozulur. Şey, kamera
Ne yapacağım? Ben çekme.
Kendini de çek.
tamam tamam ayrıca şimdi sana vereceğim kamerayı.
Bize özel yap oğlum.
Tanımıyorum ki bütün çekince ne yapacağım?
Yani.
Nasıl sen iyisin?
<laughs> Bu Alo selamdan çıktı. <laughs> Aile selam oldu.
O kim ki o Haluk kim?
Bana mı diyorsun ha?
Evet.
Arkadaşları Erdal.
Beniyim ya.
Ama kaslar sonra.
90 Tayfun götürmüşler bir şeyler yiyip duruyorum bile bol bol Allah'ın izniyle. Oh be, dünya varmış ya. Bir de daha burada kaldı ya, oh be. Allah'a bin kere şükür olsun. Yağcılık falan yok, yürekten söylüyorum yani. Söylüyorum. Cemile Hoca da yanımda, Allah'ın izniyle.
Kendini niye çekmiyorsun? Burada bir eksik var.
Sizin mahalle, o da dediyse demek ki. Vallahi Allah baş.
Kendini de çek kendini.